Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir sevgili balıklar. Bugün balık burcu ve yükseleni balık olanlar için bir Türk kahvesi falı bakacağız. Eğer siz de bir balık burcuna niyet edip geldiyseniz siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Fincanımı açmadan önce bir odaklanıp niyetinizi, dileklerinizi dilemenizi istiyorum sevgili balıklar. Arkadaşlar dileklerimizi, niyetlerimizi olumlu bir şekilde evrene gönderelim. Sesli olsun lütfen, böyle sesimiz yankılansın. Niyetimiz olmuş bir şekilde, olumlu bir şekilde bize geri dönsün inşallah. Böyle başlıyorum. Hop, şöyle önce size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar fincanı böyle açar açmaz zaten gözüme ilk çarpan gemiydi. Gemi sembolünüz var. Böyle bir bakalım gemi sembolünü yorumlamadan önce. <coughs> Pardon. Arkadaşlar bu gemi sembolünüz böyle yolculuk, yeni başlangıçlar, içsel keşif anlamına gelir. Sizler bir balık burcu olarak ruhsal anlamda bir yolculuğa hazırlanıyorsunuz. Hayatınızda böyle önemli değişimler, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor olacak. Gemi sembolü böyle özellikle belirsizliklerden güvene, böyle keşiflere, maceralara doğru böyle bir adım atmanız gerektiğini gösterir her zaman. Böyle bu yolculuk hem böyle dış dünyada hem de böyle iç dünyanızda gerçekleşecek sizin için. Arkadaşlar burada bir su damlanız var ama böyle bu tabii ki balık burcunun elementidir. Bu duygusal derinlik, arınma, yenilenme anlamına da gelir sizin için sevgili balıklar. Duygusal olarak böyle oldukça derin bir döneme geçiş yapıyorsunuz sevgili balıklar. Böyle içsel dünyanızda bir temizlenme, böyle eski duygusal yüklerinizden arınma zamanı sizin için. Böyle bir şeyleri artık geri planda bırakıyorsunuz. Ve bu dönemde duygusal açıdan böyle rahatlamanızı sağlayacak fırsatlarınız olacak. Böyle biraz daha kendinizi dinleme isteyeceksiniz. Böyle iç yolculuk olacak. Kişisel bir keşif sizin için bu dönem. Oo, bakın burada ne çok güzel bir şey var. Balinayı görüyor musunuz arkadaşlar? Balina fincanın böyle dibinde değil de böyle üst tarafında olduğu zaman bu sizin için böyle büyük ama büyük duygusal dönüşüm, böyle derin bağlar anlamına gelir. Böyle aşk hayatınızda büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Var olan bir ilişkinizde de daha derin bağlar kuracaksınız.
Eğer bekar balıklar varsa bu da yeni, duygusal, yoğun bir ilişki anlamına geliyor sizin için. Yani böyle o ilişkinin yoğunluğuna kapılıp gideceksiniz. Yani resmen bu dönemde sevgili balıklar sizin için böyle duygusal büyüme, derinleşme, böyle oldukça böyle gemi, su damlası, balina hepsi böyle bir arada. Böyle duygusal büyüme, böyle derinleşmeniz böyle uygun bir dönem bu sizin için. Yani böyle yeni bir bağ kuracaksınız biriyle sevgili balıklar. Bu belki ilişki olabilir, belki arkadaşlık ya da yeni bir iş yerinde yeni tanışacağınız biriyle bir bağınız olacak. Bakın arkadaşlar, burada şöyle göstereyim. Ay sembolünüz var bakın. Ben görüyorum ama siz görebiliyor musunuz? Bu dipte çıkması fincanda böyle sezgiyi, duygusal dengeyi, böyle bilinçaltınızı dengeler. Böyle sanki sezgilerinizle böyle alacağınız kararlar böyle size doğru yolu gösterecek. Böyle hani iç hesaplaşma gibi yaşadığınız bir durum olacak. Doğru kararlar almanıza yardımcı olacak. Hani resmen böyle oturacaksınız kendinize baş başa bir mukayese yapacaksınız. Oturup artıları eksileri konuşacaksınız. Resmen hani içinizde tamamen kendiniz sezgilerinizle, kalbinizle karar verip emin olacaksınız. Öyle bir yola çıkacaksınız sevgili balıklar. Bu ay bir de gizli duyguların açığa çıkması, böyle bir arınma anlamına da gelir aynı zamanda. Hani sanki böyle bir platonik bir durum var. Bunlar bu açığa çıkıyor. Öyle bir dönem. Hani platonik, bilinmeyen, gizli, saklı, hep bir duyguyla alakalı. Sevgili balıklar, burada yelkeniniz var arkadaşlar. Bakın hemen size şurada göstereyim. Bu yelken böyle yön bulma, sizin için yenilik, hani böyle başarıya doğru ilerleme kaydediyorsunuz artık. Böyle iş hayatınızda özellikle yaratıcı projeler, böyle ne bileyim bir takım çalışmalar konusunda bir ilerleme kaydediyorsunuz. Yeni bir böyle yön arayışı gibi bu yelken aynı zamanda. Hani bu dönemde iş hayatınızda başarılı bir şekilde ilerlemek için doğru yönü bulacaksınız. Bu yelken sembolü size ilerleme, başarı için gereken rüzgarı getiriyor. Hani şey gibi, ya ben bu işe adımımı attım ama hani Rabbim yürü ya kulum demeni bekliyorum. Hani bu yelken size resmen hani o arkadan hızla ilerlemeniz için istediğiniz şeyi verecek size. Bir de arkadaşlar burada hemen bu su damlacığınızın yanında bir kuş sembolünüz var. Şöyle göstereyim. Küçük bir kuş ama bu.
Bu böyle iletişim, böyle yeni fırsatlar anlamına gelir sevgili balıklar. İş hayatınızda, kariyerinizde yeni fırsatlar doğacak. Hani yelken, kuş, balina, gemi, çok güzel bir fal. Yeni fırsatlar doğacak. Ayrıca özgür düşünme, böyle pratik çözümler geliştirme zamanı sizin için. Yani bu dönemde sezgisel olarak doğru yönü bulmak, böyle iletişiminizi iyi şekilde hani avantajlı kullanacaksınız. Dilinizi, diksiyonunuz bu dönemde çok işe yarayacak sevgili balıklar. Şöyle bakalım başka bir şeyimiz var mı? Tabağıma geçeyim hemen. Arkadaşlar tabak o kadar yoğun ki şöyle. Görünen bir figür yok ama böyle o kadar yoğun ki böyle yani fincanda çıkanla tamamlayayım, öyle söyleyeyim. Yoğunluğu, duygusal denge, huzur, bir bekleyiş içerisinde olduğunuzu gösterir. Böyle hani sezgisel anlamda bir şeyler bekliyorsunuz. Böyle farkındalık gibi. Ama bu dönemde bu böyle ağır yoğunluğunuz sizin sosyal çevrenizdeki insanları daha böyle net görmenizi sağlayacak. Daha böyle içsel düşündüğünüz, daha içe kapanık olacağınız bir dönem gibi. Hani tamamen sanki hani böyle hep dilinizin ucuna gelmiş ama böyle bir kabarmışsınız, şişmişsiniz, bir bekleyiş içindesiniz artık. Hani maddi anlamda bunaldım, manevi anlamda bunaldım. Hani bir çıkış yolu arıyorum gibi böyle bir şeylik var, yoğunluk var hayatınızda. Sevgili balıklar, böyle duygusal olarak büyük bir yolculuğa çıkacağınız bir fal oldu bu. Böyle ruhsal anlamda büyük bir dönüşüm geçireceksiniz. Yani belki de o yelkenin arkasından böyle size hadi yürü ya kulum. Ama o adım atmanız bekleniyor. O adım atmanız gerekiyor. O adım attıktan sonra zaten de her şey gelecek. Emin olun. Her şey yoluna girecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olarak, küçük de olsa bir kalple yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.